Teşekkür ediyoruz eşlikleri için. TRT İstanbul Radyosu'nun değerli ses sanatçısı Mine Geçili ve Ankara Devlet Klasik Türk Müziği Korosu ses sanatçısı Özgür Ulaş Doğanoğlu'na çok teşekkür ediyoruz. Ayaklarınıza sağlık, değer kattınız programımıza. Bir başka Gönüller Meclisi'nde ve yeni konuklarımızla, yeni şarkılarla birlikte olmak dileğiyle. Hoşça kalın, esen kalın diyoruz ve müzikle veda ediyoruz. Kürdi makamında güftesi Ruşen Işın'a ait Özgür Ulaş Doğanoğlu'nun eseri efendim. Yolun açık olsun. Sana değil inan yaptığım sitem, senle yaşadığım mutlu günlere. Kalbine sordun mu gitmek isterken, yolun açık olsun, git güle güle. Kalbine sordun mu gitmek isterken, yolun açık olsun, git güle güle. Gönlünde olduğumu bilsem yeter. Yaşadığım aşkın her şeye bedel. Gitsen de geçmişim seninle güzel. Yolun açık olsun, git güle güle. Gitsen de geçmişim seninle güzel. Yolun açık olsun, git güle güle.
Bir daha yaşamam böyle sevdayı, aşkın tattırmıştı bu ıstırabı. Kalmadı yaşamın ne zevki tadı, yolun açık olsun, git güle güle. Kalmadı yaşamın ne zevki tadı, yolun açık olsun, git güle güle. Gönlünde olduğumu bilsem yeter. Yaşadım aşkın her şeye değer. Gitsen de geçmişim seninle güzel. Yolun açık olsun, git güle güle. Gitsen de geçmişim seninle güzel. Yolun açık olsun, git güle güle. Yolun açık olsun, git güle güle. Yolun açık olsun, git güle güle.